Evet, cihat Allah'a ve Resulüne imandan sonra amellerin en üstünüdür. Hiçbir amel bunun kadar kazandırmaz. Cihat kadar. Niye? E çünkü canını veriyorsun ya. Başka ötesi var mı bu işin yani? Yok, canını verdikten sonra hiçbir şeyin kıymeti kaldı mı? Her şey geride kalıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, soruldu Efendimiz'e, eyyül ameli efdal. En üstün amel hangisidir dendi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, imanun billahi ve rasulihi. Allah'a ve Allah'ın Resulüne iman etmek. En üstün amel bu. Bundan üstünü yok. İman yoksa her şey çöp. Tabi Efendimiz'e tekrar soruldu. Thümme mâzâ. Yani Allah ve Resulüne imandan sonra en üstün amel hangisidir dendi. Efendimiz buyurdu ki, el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda savaşmak. Allah yolunda cihad etmektir. Allah yolunda Allah'ın dini galip gelsin diye. Müslümanlar rahat etsin diye. Küfrün boynu kırılsın diye. Gücü zayıflasın diye. Müslümanlar güç kazansın, İslam'ı daha güzel tebliğ etsin, daha güzel yaşasın diye Allah yolunda cihad etmektir. Amellerin en üstünü. Kıyle yine denildi. Thümme mâzâ. Yani Allah yolunda cihattan sonra en üstün amel hangisidir? Deyince Efendimiz buyurdu ki haccun mebrurun. Haccı mebrur. Kabul olunmuş hac. Nasıl oluyor kabul olunmuş hac? Yani farzlarını, vaciplerini güzel bir şekilde kimseyle dalaşmadan, küfürleşmeden, kavgalaşmadan haccını güzel bir şekilde yaptın. Haccı mebrurdur bu. Bunun karşılığı ancak cennettir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari, Müslim rivayet etmişler bu hadisi.